Merhaba arkadaşlar, hepiniz derse hoş geldiniz. Fiil konusuna fiilde kip başlığıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk olarak kip nedir, ne anlama gelir bir bakalım. Fiiller işi, oluşu, durumu bazen haber verme şeklinde, bazen de dilek şeklinde ortaya koyar dedik. Fiillerin girdikleri bu kalıplara kip denir arkadaşlar. Tamam. Bilmeniz gereken çok çok önemli bir başlık değil. Sadece genel olarak giriş yaptığımız bir başlıktır. Fiilde kip dedik, kaça ayrılır? İkiye ayrılır. Haber bildirme kipleri, dilek tasarlama kipleri. Yine bu başlıklar kendi içerisinde çeşitli alt başlıklara ayrılıyor. Bunları birazdan ayrıntılı bir biçimde zaten göreceğiz. Tamam. Anladıysak devam ediyoruz. İlk olarak haber bildirme kipleri dedik. Alt başlıklarıma gelmeden önce şunu bilmem gerekiyor. Bazı sorularda aşağıdaki cümlelerin hangisinde haber kipi kullanılmıştır demez. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kullanılan kip eki belirli bir zamanı ifade eder der. Bu yüzden benim için önemli bir nottur, uyarıdır bu kısım. Zaten önemli diye belirttik. Bakıyorum şimdi. Haber kipleri belirli bir zamanı ifade eder. Bu kipler yapılmış, yapılmakta olan ya da yapılacak olanı haber verme özelliği taşır. Belirttikleri zamana bağlı olarak 5'e ayrılır dedik. Bunlardan ilki ise bilinen, görülen geçmiş zaman kipi. Buna bilinen, görülen dememin sebebi şudur. Bildiğim, gördüğüm bir olayı söylerken kullanırım ben. Ve geçmişte yaşanan bir olaydır bu. Tamam. Fiil kök veya gövdelerine hemen şurada gördüğünüz ekler getirilerek oluşturuyorum ben bilinen geçmiş zamanı. Gelmek eylemine d'yi getirdik. Yapmak eylemine t'yı getirdim. Koşmaya tu'yu, düşmeye tü ekini getirdik. Ve ne oldu? Bunlar bana bilinen geçmiş zamanı verdi arkadaşlar. O zaman ben bu ekleri kesinlikle ama kesinlikle biliyorum. Tamam. Devam ediyoruz. Duyulan, öğrenilen geçmiş zaman kipi. Yine aynı şey söz konusu. Fakat burada şöyle bir ayrım noktası var bilinenden. Ben bilinen geçmiş zamanda şunu biliyordum. Bir olayı bildim veya ben bir olayı gördüm. Duyulanda ise başkasından duydum veya başkasından öğrendim. Böyle bir anlam vardır. Ve bunlara mış, miş, muş ve müş ekleri gelir arkadaşlarım. Bakıyorum. Gelmek. Ne gelmiş? Miş eki. Yapmış, koşmuş, düşmüş. Hemen buradaki ekler geliyor. O zaman bilinen veya görülen geçmiş zamanın eki dı, duyulan, öğrenilen geçmiş zamanın eki mış, miş şeklinde aklımda kalacak. Ve bunları karıştırmamanızı istiyorum sizden. Anladıysak devam ediyoruz.
Şimdiki zaman kipi. Fiil kök veya gövdelerine yor eki getirilerek yapılır. Bir de o sözcüğü tamamlamak için aslında kaynaştırma görevi gören i harfi vardır hemen şurada. Bakıyorum. Geliyorum dedik. Yoru gördük. Yapıyor. Yoru gördük. Koşuyoruz. Yine gördüğünüz gibi kelimelerin tamamına şu kalıp gelerek oluşturuluyor şimdiki zaman kipi. Anladıysak devam ediyorum. Burası için bir uyarım var. Mekte makta ekleri de cümleye şimdiki zaman anlamı katabilir. Dolayısıyla şimdiki zaman çekimi kabul edilir. O zaman şunu yapacağım. Soruda ben makta mekte kalıbının kullanıldığı bir cümle gördüm. Araba sürmekteyim gibi. O zaman artık biliyorum ki bu kalıp da bana şimdiki zaman kipi ekini verir. Yani vardır diyeceğim. Ders çalışmaktayım, çalışıyorum. Sürmekteyim, sürüyorum. Aynı anlamı taşır zaten. Anladıysak devam ediyoruz. Gelecek zaman kipi. Yine burada da şöyle bir durum söz konusu. Ben burada fiilleri gelecekten haber verme şeklinde veya geleceğe bir plan kurma şeklinde oluştururum. Bunu da acak ecek ekleri yardımıyla oluştururum. Geleceğim dedik. Bu şekilde yazdım ki daha iyi göresiniz. Ecek acak eki kullanılmıştır. Yapacak dedim. Yine acak görebiliyorum. Koşacağız. Düşeceksin değil mi? Ben yine buralarda acak ecek ekinin kullanıldığını görebiliyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz. Geniş zaman kip eki R'dir arkadaşlarım. Ne ifade eder bana geniş zaman? Her zaman yapılan, düzenli olarak yapılan bir işi ifade eder. Ve ben bunu R ekiyle sağlarım. Bu duruma göre ar, er, ır, ir veya ur, ür şeklinde değişebilir. Gelirim dedik, ir geldi. Yapar dedik, ar geldi. Koşar dedik, ar geldi. Düşer dedik, er geldi. Bu değişebilir, tamam. R eki sabittir. Onun öncesinde gelen sesli harflerim sözcükten sözcüğe değişir arkadaşlarım. Unutmuyorum. Devam ediyoruz. Burası için bir uyarım var. Geniş zamanın olumsuzu mazmez ekiyle yapılır. Bunu unutmuyorum. Koşmaz, çevir olumluya koşar. Orada ben ar ekini gördüm, geniş zamandır. Kaçmaz, çevir olumluya kaçar. Ar er ekini gördüm, geniş zamandır. Anladıysak devam edelim. Geldik bir diğer başlığımız dilek tasarlama kipleri. Yine ben şunu bileceğim. Soruda bana dedi ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde belirli bir zamanı ifade eden kip eki kullanılmamıştır? O zaman bana neyi soruyor? Dilek tasarlama kiplerinden birini soruyor. Tamam. Bunu unutmuyorum. Şimdi geliyorum dilek tasarlama kipleri için ilk başlığıma gereklilik kipi. Fiil kök veya gövdelerine meli malı anlamı getirilir. Daha doğrusu meli malı eki getirilir. Gereklilik kipi de şu anlamı verir bana. Ben bir konu için tavsiyede bulunuyorsam, öneride bulunuyorsam, yapmasının gerekli olduğunu söylüyorsam malı meli ekini kullanırım.
Peki nasıl? Örneklere bakalım. Beklemeliyim, değil mi? Yapmalı, bulmalı, dinlemeli gibi. Ben bu eklerin kullanıldığını görebiliyorum. O yüzden unutmuyoruz. Gereklilik kipinin eki de meli, malıdır. Devam ediyorum. Dilek şart kipi. Fiil kök veya gövdelerine SSA ekleri getirilerek yapılır ve bir şartı, bir koşulu ifade eder. Örneklerime geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Şimdi soruda bana şunu sorarsa, aşağıdakilerden hangisinde dilek kipi kullanılmıştır? Dilek kipleri dörde ayrılır. Tamam, unutmuyorum. Dilek şart, gereklilik, istek ve emir olmak üzere. Buna bakacağım. Ama bana derse ki dilek şart kipi kullanılmıştır, o zaman SSA'yı arayacak gözlerim. Unutmuyorum. Dilek kipi derse sadece dört başlıktan herhangi birini arayacağım. Dilek şart kipi derse SSA arayacağım. Bunu unutmuyoruz. Şimdi bakıyoruz örneklerimize. Beklesem dedik, S'yi gördük. Yapsa dedik, S'yi gördük değil mi? Bulsak, dinlesen, ben bunları görebiliyorum. Unutmuyoruz. Devam ediyorum. İstek kipi. Fiil kök veya gövdelerine EA ekleri getirilerek yapılır. Yine örnekleri geçmeden önce burası için de şunu söyleyeceğim. Ben istek kipi ile dilek şart kipini birbirine karıştırmıyorum. Çok karışır, dikkat edin. İstek kipi EA ekiyle yapılır. Dilek şart kipi SSA ekiyle yapılır. Unutmuyorum. Geleyim, yapa, bulalım, dinleyesin. Gördüğünüz gibi şuradaki eklerle yapılır. Ben bunları unutmuyorum. Emir kipi. Şimdi burada ilginç bir durum söz konusudur. Bu kipte belirli bir ek yoktur çünkü. Ben burada çekimi şahıs ekleriyle yaparım. Ve özellikle şunu söylüyorum. Birinci tekil ve birinci çoğul kişi çekimlenemez emir kipi için. Bunu unutmuyoruz. İkinci kişiye bakıyorum. Bul dedik, değil mi? Karşımdaki kişiye hitap ediyorum. Veya üçüncü kişi bulsun, o bulsun. Değil mi? Veya bulunuz, siz bulun, siz bulunuz. Ben zaten bunu görebiliyorum. O zaman unutmuyorum. Emir kipinin eki yoktur. Özellikle birinci tekil ve birinci çoğul kişi çekimlenemez. Bunun dışında da şahıs ekleriyle çekimleme yaparım. Ben bunu unutmuyorum. Şimdi geldik fiillerle ilgili, daha doğrusu fiille kiple ilgili diğer önemli noktalara. Çekimli eylem nedir? Bu başlığı neden ele aldık? Çünkü soru bankalarına baktığımda, çıkan sorulara baktığımda ben bu tarz soruların oldukça fazla geldiğini görüyorum. Ve sizin de bunu unuttuğunuzu, karıştırdığınızı fark ettim. O yüzden dikkat ediyoruz. Çekimli eylem şudur. En az bir kipeki almış fiildir. Bakıyorum. Böyle devam ederse çok kilo alacağım. Acak ecek, gelecek zamanı gördüm. Kipekidir. Çekimlidir o zaman. Her gece uyumadan önce kitap okur.
R'yi gördüm. Geniş zaman çekimlidir. Çok önemli bir nokta şurası. Hemen yanıma gel. Emir kipiyle çekimlenmiştir. Bu da çekimlidir. Unutmuyoruz, tamam. Kip eki almış, kip ekiyle çekimlenmiş eylem çekimli eylemdir arkadaşlarım. Unutmuyorum. Tamam. Anladıysak devam ediyoruz. Basit ve birleşik zamanlı veya basit ve birleşik çekimli fiiller. Neymiş? Bir kip ekiyle çekimlenmiş fiillere basit, iki kip ekiyle çekimlenmiş fiillere birleşik zamanlı fiil denir. Oldukça basit. Bir kip eki varsa basit, iki kip eki varsa birleşik. Koşuyor basit. Çünkü sadece şimdiki zaman var. Koşuyormuş, şimdiki geçmiş birleşik. Sadece gelecek zaman basit, hem gelecek hem şart birleşik. Sadece gereklilik basit, hem gereklilik hem geçmiş birleşik. Sadece istek basit, hem istek hem geçmiş birleşik. Tamam, bu kadar basit aslında. Yine bir diğer başlığımız fiil kipinde anlam zaman kayması. Cümlede kullanılan kip ekinin kendi anlamının dışına çıkarak başka bir kip ekinin anlamını verecek şekilde kullanılmasıdır. Yine sorularda sık gelir. O zaman ben şunu artık biliyorum. Kip eki kendi anlamı dışında başka bir kip ekinin anlamında kullanıldıysa, yani bir anlam karışıklığı olduysa ben buna anlam kayması veya zaman kayması diyorum. Nasrettin Hoca eşeğine binip gidiyor. Şimdi Nasrettin Hoca kaç sene önce yaşadı? Şimdiki zaman kullanmam mantıklı mı? Hayır değil. Bu yüzden ben şunu görüyorum. Şimdiki zaman geçmiş zaman anlamında kullanılmıştır. Yine aşağıdaki örneğe bakıyoruz. Akşamları erkenden yatıyor. Şimdi akşamları dedik. Sürekli yapıyor. Her zaman yapıyor. Bu geniş zamanı ifade etmez mi? Evet, geniş zamanı ifade eder. O zaman ben burada şunu görüyorum. Şimdiki zaman geniş zaman anlamında kullanılmıştır. Tamam, unutmuyorum. Çünkü çok çıkıyor bu soru tarzı. Bu yüzden benim için önemlidir. Son başlığımız fiilli kişi. Oldukça basit. Ben fiilli kişiyi şahıs eklerini 3'e ayırıyorum. Birinci kişi, ikinci kişi ve üçüncü kişi olmak üzere. Birinci kişi de ben ve biz var. M, ız, iz, k gibi eklerle yapılıyor. Baktım, uyumuşuz, istedik gibi bunu sağlayabilirim. İkinci kişide ise sen ve siz var değil mi? Karşımdaki kişidir ikinci kişi. Birinci kişi bendir. İkinci kişi karşımdaki kişidir. Ne, sın, nız ve sınız ekleri değil mi? Bunlar yine cümleye, kelimeye göre değişiklik gösterebilir. Sınız, siniz, sunuz, sünüz şeklinde. Bakıyoruz. Baktın, uyumuşsun, tanımadınız, istersiniz gibi çeşitli formlara girebilir. Üçüncü kişi değil mi? Üçüncü kişi de şudur. Birinci kişiye ben dedik. İkinci kişiye karşımdaki kişi dedim. Üçüncü kişi de ne ben ne karşımdaki kişi. Dışarıdan biri, dışarıdan bakan bir göz. Yani o veya onlar.
Bunun eki ise sadece lar ekidir. Çünkü o dediğimiz kısmın, yani tekil kısmın herhangi bir eki yoktur. Baktı, o baktı. Uyumuşlar, onlar uyumuşlar. Değil mi? Evet arkadaşlarım, fiilde kip çeşitli alt başlıkları içerdi. Bunları işledik. Bunun dışında gelebilecek soru tarzları vardı. Onlara baktık. Yine fiille kiple ilgili ekstra başlıklarımız vardı. Onlara baktık. Eğer anladıysak fiille kip bu kadar diyoruz. Tamam. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.